Yaylar konusuyla devam ediyoruz. Enerji yazdım ama tam enerjiyi içermiyor. Hareket, dinamik, yay birkaç konuyu birden içeriyor. Özdeş yayların uçlarına asılmış M kütleli, burası da M, cisimler şekil 1'deki konumda dengededir. Cisimler şekil 2'deki konumda aynı anda serbest bırakıldığında ilk kez nerede yan yana gelirler? Noktalar arası uzaklıklar eşitmiş. Şekil 1'de O hizasındayken her ikisi de K'yı L'ye kadar sıkıştırmışız. Bu küçük M'yi ise nereye kadar? N'ye kadar çekmişiz. Burada K dedim, pardon, burada yay sabiti bunlar. Birinci cisim ve ikinci cisim şeklinde hitap edebiliriz. Birinci cismin esneklik kuvveti, yay kuvveti F dersem K çarpı X bir birim sıkıştırılmış çarpı kütle A1'in ivmesi diyelim. A1 yalnız bırakırsam K çarpı X bölü M birinci cismin ivmesi. İkinci cismin ivmesini bulalım. Ona da F2 kuvveti dersem K çarpı denge konumundan 2x birim uzaklaştırılmış M çarpı A2 dersem A2'miz 2kx bölü M'dir. Bu kx, evet, K çarpı X bölü M'e A dersem buraya 2A derim. Alacakları yolu hesaplayalım. Birinci cismin alacağı yol H1 olsun. 1 bölü zamansız formülünü yazıyorum. A T kare. İvme yerine 1 yazarsam burada 1A, burada 2A dedik. Buranın 1 birim olsun, buranın 2 birim olsun. Doğrusu buraya direkt A yazdığım için buna H diyeyim. H2 için yazayım. Yani N noktasındakinin alacağı yol ne kadar olur? Birim saniyede, 1 saniyede alacakları yolu hesaplıyorum. Buraya 1 yazdığımızda 1 bölü 2 ivmesi 2A'ydı. T kare. Bu da 1 saniyede olsun. Bu 2'yi başa atarsam 1 bölü 2 AT kareye H demişsem buraya 2H derim. Yani şunu bulduk. Bu birinci cisim L noktasından 1 saniyede 1 birim gelirse N noktası 1 saniyede 2 birim gider. Baktığımızda 1 saniye sonra ne olur ona bakalım. 1 saniye sonra ne olur?
M O hizasına gelmiş olur. N'ye bakalım. N nereye gitmiş olur? 2 birim yol alacağı için o da O'ya gitmiş olur. Yani O noktasında karşılaşırlar.